Merhaba sevgili gönül dostları. Jyotish yani Vedik astrolojisine hoş geldiniz. Ekranda gördüğünüz harita 16 Ağustos Yengeç Burcu'nda yeni ay haritasıdır. Güneş, Ay, yükselen ve retroda olan Venüs Aşreşa yıldızında buluşacak, Yengeç takım yıldızında. Ve 2 aylık döngüyü başlatacak. Bunu anlatmak istiyorum size. Bu 2 aylık döngünü nasıl başlatıyor, neler yapacak? Aslında çok muazzam bir dönüşümü başlatacak. Şöyle anlatmak istiyorum. 16 Ağustos'taki yeni ay 2 aylık döngüyü başlatıyor. Aşreşa yıldızı bize diyor ki, geçmiş karmalarınla yüzleşme zamanı senin için. Bu 2 aylık döngüyü tamamlayabilmek, çünkü geçmişte bugüne kadar bu karmaları temizleyebilmek için sıkıntılar yaşadın. Artık bu 2 ayın içerisinde ne sıkıntı yaşadıysan, bu çünkü sizin ana haritanıza da bağlı. Şu anki gezegen konumları sizin ana haritanızda hangi eve düşüyorsa o evin konuları gündeme gelecek her biriniz için. Burada anlattığım kısa kısa geçişler genel enerji olarak veriyor ama sizin ana haritanızda bu yıldızlar hangi gezegende, hangi konumda geçiş yapıyor? Yani biz buna transit diyoruz ama sizin önemli olan ana haritanızdaki yapı taşınızdan üstünden geçerken o konuları sizin gündeminize getirecek. Bunun bilgisini almış olun lütfen. Şöyle ki 2 aylık bir döngüyü hatırlatıyor dedik. Aşreşa yıldızı geçmiş karmalarla yüzleşeceğiz dedik. Ve bu yeni aydan sonra bir gün sonra bu enerjiyi tetikliyor. Evet, ama sonrasında Aslan Burcu'na geçiyor. Güneş, Mars, Ay, Merkür. Çünkü Aşreşa yıldızı Merkür'le de ilgiliydi. İletişim ve bağlantılarla ilgiliydi. Merkür burada kendini gösterme alanında ve Güneş'in alanı, benim sözüm geçer diyor. Ben senin bir şekilde hayatını güzelleştireceğim, hayatını dolduracağım, sosyal alanda büyütme potansiyelim var. Güneş en sevdiği yerde Aslan Burcu'nda ve hayatını düzene koyarken liderlik, öncülük, bir şey kendini gösterme alanında çok mutlu. Bunun için de etrafındaki insanlara otorite kurma çabası içerisinde. Burada Aslan alanı diyor ki evet, bolluk ve bereketler başlıyor senin için. İş alanında, ilişki alanında, hayatında neyi düzelttiysen bunun ödülünü de alacaksın aynı zamanda. Karmalarını temizle. Eğer burayı temizleyip de bana gelirsen bu 2 ayın içerisinde ben sana bolluk, bereket, her alanda bolluk, bereket, hangi evinize düşüyorsa, babadan miras kalabilir, baba akrabalarından miras kalabilir. Otorite sembolleri, bu işte iş yeri alan, iş yerinizle alakalı olabilir, ortaklarınızla alakalı olabilir. Sorunlar yaşıyordunuz, hangi alanda sorun yaşıyorsanız. Hapishane işleri ya da yadırganan işler. Çünkü Ketu da burada gündeme gelecek. Maha yıldızı Ketu'nun alanı, adaletle ilgili de aynı zamanda. Adaletli bir şekilde insanlara yaklaştıysan ya da adaletle ilgili konuların varsa, burada problemler yaşıyorsan artık adalet senden yana diyor. Gerçek bir kapalı alandan aydınlık alana geçiş yapma. Kendi iç dünyanda kapandığın, tek başına yaşadığın alandan artık kalabalıklaşma zamanı. Eski ortaklıkların bitişi, yepyeni bir ortakla ve aslında uzun vadeli ilişkilerin başlamasına neden oluyor. Bir yerden bir yere taşınacaksanız orada uzun bir süre kalacaksınız. Belki de ölene kadar o alanda kalacaksınız. Taşınmazlıklarla da alakalı olduğu için hayatınızda değer verdiğiniz, koruma altına aldığınız fakat bir türlü bu koruma alanından kendinizi dışarıya atamıyorsanız bununla ilgili kendinizi sorgulama zamanı da. Uzun uzun anlattım ki bu dünyevi konu değil aslında, ruhani konu. Kendini iyileştirmeyle alakalı bir 2 aylık döngüyü başlatacak bu yeni ay. Çünkü bu yeni ayın mucizesini anlarsanız eğer, o iç dünyanızda atlatmanız gereken konuları yüzleşirseniz Aşreşa'yla, Maha Yıldızı da sana bunun ödülünü verecektir diyor. Yeni yerlere taşınmak ya da işte evlenip gitmek, boşanmak, çocukları almak ya da işte miras yoluyla davalık konularınız varsa bunun artık yüzleşmesi ve orada kazançlar elde edebilmeniz, yeni çocuklar dünyaya getirmek vesaire vesaire, hangi alanınıza geliyorsa bu. Şu an acı çekiyor olabilirsiniz. Aylardır, yıllardır acı çekiyordunuz. Ruhunuz neyin ne olduğunu bilmiyordu. Bunu anlama fırsatı veriyor ve bunu temizleme fırsatı veriyor. Karmalarınızla yüzleşin ve artık yeni yolculuklarınıza hazırlanın diyor.
Ve bunu da başarabilirseniz evren size bolluk bereketini akıtıyor. Bu illaki birinden ayrılacaksınız anlamına gelmiyor. Bu kişi belki de nasıl söyleyeyim, illaki bunu ruhunuz bilir diyor. Şöyle geri yapayım. Evet. Burada anlattığım konunun dışında Navamsa aslında bizim ruhumuzda olandır. Navamsa bizim ruhumuzda var olan bir şeyi bize hatırlatıyor. Sende var olan burada Balık burcunda Güneş ve Ay, yükselen de aynı zamanda burada. Sen aslında Jüpiter'in de Terazi burcunda olması bize şunu diyor. Sen kendine adil olduğunu biliyorsan ve o aşka, o sevgiye, o sadakate güveniyorsan sezgilerini kullan diyor. Sezgilerini kullanırsan eğer o bile sana geri döner mucizevi bir şekilde diye anlatmak istiyor aslında ruhun sana. Şimdi benim bunları anlatmamdaki neden biyoenerji, astroloji, tarot ve buna benzer enerji alanıyla ilgilendiğim için direkt ruhumuzun olgunlaşması, benim ruhum büyürse bana rızk kısmet gelir. Ben olduğum yerde kıtlık bilinci yaşarsam eğer kıtlık bana gelir. Zihninde o bolluğu görmen için kendinle yüzleş, adaletini, o adalet terazisinde kendinle yüzleş diyor. Ve sezgilerine öyle güven. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.